Arka Sokaklar dizisini yıllardır severek izleyenler bilir. Bu dizi sadece bir polisiye hikayesi değil, aynı zamanda içimizden insanların hayatına dokunan sahneleriyle milyonların kalbine girmiş özel bir yapım. Biz de bu kanalda Arka Sokaklar'ın en merak edilen detaylarını, dizide geçen mekanların gerçek adreslerini ve karakterlerin hayatına dair ilginç bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Eğer siz de Hüsnü Çoban'ın evi nerede, hangi sokakta, hangi semtte sorularının cevabını öğrenmek ve dizinin perde arkasına dair daha fazla bilgiye ulaşmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bundan sonra Arka Sokaklar dünyasına dair birbirinden ilginç içerikleri sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Siz de bildirim zilini açarak yeni yüklenen her videodan anında haberdar olabilir, yorumlar kısmında görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Gelin birlikte bu uzun soluklu dizinin gizli kalmış detaylarını keşfedelim ve Hüsnü Çoban'ın yıllardır merak edilen evine doğru keyifli bir yolculuğa çıkalım. Arka Sokaklar dizisi yıllardır ekranlarda devam eden ve adeta Türk televizyon tarihine damga vuran bir yapım. Dizinin en sevilen karakterlerinden biri olan Başkomiser Hüsnü Çoban, yalnızca görevindeki fedakarlığı ve bazen saf, bazen sempatik halleriyle değil, aynı zamanda evinde ailesiyle yaşadığı sahnelerle de seyircinin gönlünde özel bir yer edindi. Onun evi yıllar boyunca izleyicilerin aklında kalıcı bir iz bırakan mekanlardan biri oldu. İstanbul'un Beykoz ilçesine bağlı Kanlıca semtinde yer alan bu ev gerçekte de var olan bir adrese sahiptir. İbrahim Paşa Caddesi numara 3'te bulunan bu müstakil yapı dizide Hüsnü Çoban'ın ailesiyle birlikte hayatını sürdürdüğü yer olarak kullanılmıştır. Bu adresin varlığı hayranları için adeta bir ziyaret noktası, dizinin gerçekliğini pekiştiren bir unsur haline gelmiştir. Kanlıca, İstanbul'un en eski ve en sakin semtlerinden biridir. Boğaz'ın kıyısında tarihi yalıları ve doğal güzellikleriyle bilinen bu semt yıllar boyunca sanatçılara, yazarlara ve dizi film yapımcılarına ilham vermiştir. Hüsnü Çoban'ın evi de bu semtin karakteristik dokusunu yansıtan bir yapıdır. Bahçeli, iki katlı ve samimi bir havası olan bu ev, izleyiciye yalnızca bir dizi mekanı sunmaz, aynı zamanda Türk aile yapısının sıcaklığını, dayanışmasını ve bazen de karmaşasını gözler önüne serer. Hüsnü'nün ailesiyle yaşadığı neşeli sofralar, bazen trajikomik olaylar ve sık sık karışıklığa yol açan kalabalık sahneler hep bu evin içinde geçmiştir. Dizide Hüsnü'nün evinin kapısı seyirciler için adeta bir simgeye dönüşmüştür. O kapıdan içeriye girildiğinde izleyici kocaman bir aile hayatına tanık olur. Çocukların koşuşturması, Emel'in sorumluluk dolu halleri, Zeliş'in gençlik heyecanı, Tekin'in haylazlıkları, küçük Metin'in neşeli çıkışları ve tabii ki evin en küçük bireyinin şirinlikleri. Bütün bu sahneler izleyicinin belleğinde yer etmiştir. Ev Bu yönüyle yalnızca bir dizi dekoru değil, adeta yıllar boyunca izleyicilerin kendi hayatlarına dokunan bir unsur haline gelmiştir. Gerçek adresinin Kanlıca'da olması dizinin hayranları için ayrı bir cazibe yaratmıştır. Birçok izleyici zaman zaman bu evi görmek için Kanlıca'ya yolunu düşürmüş, hatta fotoğraf çektirip sosyal medyada paylaşmıştır. Boğaz'ın eşsiz manzarasına birkaç dakikalık mesafede bulunan bu ev dizinin atmosferine de ayrı bir gerçekçilik katmıştır. Çünkü Arka Sokaklar yalnızca polisiye bir yapım değil, aynı zamanda karakterlerin özel hayatlarını da detaylıca işleyen bir dizidir. Hüsnü Çoban'ın evi bu anlamda iş hayatıyla aile hayatı arasındaki dengeyi gösteren, izleyiciye hayatın içinden kesitler sunan bir mekan olarak dikkat çekmiştir. Hüsnü Çoban karakteri Türk televizyon tarihinde sıradan vatandaşın kahramanı olarak anılır. O, kahramanlık gösterileriyle değil, samimiyeti ve gerçekliğiyle izleyicinin gönlünü kazanmıştır. Evinin Kanlıca'da İbrahim Paşa Caddesi üzerinde bulunması da bu gerçekliğin bir parçasıdır. Çünkü İstanbul'un merkezine uzak olmayan ama bir o kadar da mahalle kültürünü yaşatan bir semtte böyle bir evin varlığı karakterin hikayesine cuk oturmuştur. Hüsnü'nün ekonomik şartları, kalabalık ailesi ve İstanbul'da tutunma çabası düşünüldüğünde bu ev, onun hikayesini en iyi yansıtan mekanlardan biri olmuştur. Kanlıca'nın tarihsel dokusunu düşündüğümüzde Hüsnü Çoban'ın evi yalnızca bir dizi mekanı değil, aynı zamanda İstanbul'un geçmişten bugüne uzanan kültürel mirasının da küçük bir yansımasıdır. Dar sokakları, cumbalı evleri, sahile inen merdivenleri ve kendine özgü sakinliğiyle Kanlıca arka sokakların temposuna karşılık sıcak bir arka plan sunmuştur. Hüsnü'nün çocuklarıyla bahçede yaşadığı sahneler, mahalle kültürünün hala canlı olduğunu gösteren detaylar, komşularla ilişkiler ve evin kapısında geçen samimi diyaloglar izleyiciye İstanbul'un artık giderek kaybolmaya yüz tutan bu yanını hatırlatmıştır. Evin bahçesi de dizinin unutulmaz anlarına tanıklık etmiştir. Ailecek yapılan mangallar, çocukların oyunları, bazen de karakoldan gelen telefonların yarattığı telaş hep bu bahçede yaşanmıştır. İzleyiciler için Hüsnü'nün evi yalnızca bir çekim mekanı değil, sanki gerçekten var olan ve içindeki karakterlerle yaşayan bir yuva gibidir. Belki de bu yüzden yıllar geçtikçe seyirci Hüsnü Çoban'ın evine kendi evinden biriymiş gibi aşina olmuştur. Hüsnü'nün evinde geçen sahneler yalnızca komediyle sınırlı kalmaz. Zaman zaman dramatik olaylar, aile fertleri arasında çıkan tartışmalar, ekonomik sıkıntılar veya hayatın getirdiği zorluklar da bu evde canlandırılmıştır. Böylece Hüsnü Çoban'ın evi hem mutlulukların hem de sıkıntıların paylaşıldığı gerçek bir yuva olarak kurgulanmıştır. İstanbul'un Beykoz ilçesinde bulunan bu gerçek adres, arka sokakların senaryosuna farklı bir boyut katmıştır. Seyirci için mekanın gerçekliği, karakterlerin yaşadıklarını daha da inandırıcı hale Getirmiştir. Bugün dahi Kanlıca'ya yolu düşen birçok kişi Hüsnü Çoban'ın evinin bulunduğu İbrahim Paşa Caddesi'nden geçerken diziyi hatırlamadan edemez. Çünkü bu ev Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizilerinden birinin sembollerinden biri haline gelmiştir. Yıllardır ekranlarda olan Arka Sokaklar'ın değişmeyen unsurlarından biri olarak Hüsnü'nün evi artık sadece dizinin değil, izleyicilerin de hayatında kalıcı bir yer edinmiştir. Sonuç olarak Hüsnü Çoban'ın evi yalnızca bir karakterin yaşam alanı değil, aynı zamanda Arka Sokaklar'ın ruhunu yansıtan bir merkezdir. İstanbul'un Kanlıca semtinde İbrahim Paşa Caddesi numara 3'te yer alan bu ev hem diziye gerçeklik katmış hem de izleyicinin belleğinde unutulmaz bir iz bırakmıştır. Hüsnü'nün ailesiyle yaşadığı sahneler Türk televizyon izleyicisinin kalbinde samimi bir yer edinmiştir. Bugün geriye dönüp bakıldığında Hüsnü Çoban'ın evi yalnızca bir adres değil, adeta yıllar boyunca milyonlarca izleyicinin kendi evine dönüşmüş bir sembol mekanı olmuştur.